Eğer bir coğrafyada mürekkep akmazsa, bir coğrafyada düşünce yasaklanırsa, bir coğrafyada üreten insanların önüne setler kurulursa, çok özür diliyorum, çok kusura bakmayın ama mürekkebin akmadığı yerde kan akar.
Bana hep şu çok uzak geliyordu yani. Bütün herkes kapalı olmak zorunda olacak. Böyle bir faşizm gerçekleşecek. Bu o kadar uzak geliyordu ki bana. Ama şu anda her şeyi yapabileceklerini düşünüyorum. Her şeyi.
Bu süreçte kamuoyunda barış akademisyeni olarak bilinen dört yüz altı bilim insanı K H K'larla ihraç edildi. Şimdiye kadar kaç akademisyenin tutuklandığı ve cezaevine girdiği bilinmiyor.